Evet. Tekrar 85 milyon asil milletime ve çok sevdiğim İznik halkına buradan Şerefiye köyünden saygı, sevgilerimi gönderiyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Saat 9 çeyrek. Şu anda Sibirya'dan gelen, Rusya'dan Alexander, hanımı, bacanağı, çocukları, onları ziyaret ettirdim İznik'imizi. Bahçelerime götürdüm, şeftali yedirdim. Şu anda neredeyim biliyor musunuz? İznik'imizin çok güzel köyü olan Şerefiye köyündeyim. İnsanı güzel, misafirperver bir köydeyim. Her zaman geldiğimde bana çay ikramında bulunuyorlar. Mütevazilikle ağırlıyorlar. Hepsinden şükranlarımı sunuyorum bütün köy halkına. Evet, ben de sık sık bu köyüme, Şerefiye köyüne geliyorum. Görüyorsunuz. Köylülerimiz böyle oturuyorlar. Çay içiyorlar. Ben de görüyorsunuz, hayran kaldılar İznik'e. Evet, video çekiyorlar, bir görüyorsunuz. İşte bu Türklerin misafirperverliğidir. Biz yaratılanı yaratandan ötürü seven asil, aziz, necip milletiz. Kim gelirse gelsin kapımızı açarız. Merhametli milletiz. Evet. Soframızı, ekmeğimizi paylaşırız. Buradan Türkiye'yi seven dünyadaki tüm milletlere Şerefiye köyünden saygı, sevgilerimi gönderiyorum. Hepsini Türkiye'ye davet ediyorum. Türk'ün misafirperver, cömert, güler yüzlü bir millet olduğunu görsünler. Saygı ve sevgilerimle. Hayırlı akşamlar. Sibirya, добрый вечер. I like Siberia people, Russian people, world people. Good evening.
Он разговаривает постоянно, это так романтично.
Nice, very nice.
Nice, nice, very
Добрый вечер. Siberia very вечер. Siberia добрый вечер, Russian добрый вечер.
Россия!
Ha. Evet, gördünüz mutluluğu. Evet, şimdi çay içmeye giriyoruz. Bütün köylerde bir selam verelim. Köylülerimiz çok misafirperver. Selamünaleyküm abiler cümleten. Evet, geldik köyümüze. Evet. Muhtarım, çay yapar mısın bize? Çok sağ olun. Evet. Gelin misafir. Alexander. Ha, orada otur. Tamam, burası daha biraz daralık. Orada masada oturacağız arkadaşlar köylülerle. Evet, bir çayımızı içelim burada, bir dinlenelim. Evet. Görüyorsunuz şu sehpada çayımızı içeceğiz. Şimdi bir dinlenme faslı. Ya devamlı görüyorsunuz video çekiyorlar. Hayran kaldılar. Evet. Evet, tüm milletime buradan saygı, sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.